Gazeteciliğin etik, demokratik standartlarda sektörün geliştirdiği değerler içerisinde faaliyet yürütülmesi nasıl gazeteciliğe bir zırh oluşturacaksa bu dönemde, onun dışında yine bu meşru haklarımızın potansiyel bir şekilde savunulması bakımından da sektörümüzün ciddi bir dayanışma içerisinde olması bir zorunluluk. Türkiye'deki gazetecilerin aslında haklarının ellerinden alındığı çok kritik bir döneme girdiğimizi düşünüyorum. Şöhretli, şöhretsiz, YouTuber yoksa konvansiyonel medya, eleştirel ya da diğer alternatif portallarda çalışıp çalışmadıklarına bakılmaksızın çok potansiyel bir biçimde gazetecilerin gerekirse de meşru hakları için tekrardan sokakta ortak ses vermek zorunda kalacaklarını düşünüyorum.